Günaydın. on altıncı gün. Harika bir gün. İlişkilerimizi iyileştirmek. Affetmek hepimizin aradığı sihirli bir tedavi yöntemidir. Bugün kendinizi muhtemelen daha hafiflemiş ve daha güzel hissediyorsunuzdur. Özgürlüğünüzü kutlayın ve kendinizi sevgiyle kuşatın. Aslında bugünkü başlığımız sevgi. Eski bir sevgiyi azat etmek ve bozulmuş bir ilişkiyi iyileştirmek istiyor olabilirsiniz. Ya da belki yeni bir aşk arıyorsunuzdur. Hemen şimdi aynanıza bakmanızı istiyorum. Size bakan o şahane, sevgi dolu insanı görüyor musunuz? Bu hayatta tanıdığınız en önemli kişi, yani kendiniz. Eğer bir ilişkiyi iyileştirmek istiyorsanız, geliştirmeniz gereken ilk ilişki kendinizle olan ilişkinizdir. Eğer siz kendinizle birlikte olmak istemiyorsanız, başkası neden sizinle birlikte olmak istesin ki? Kendinizle mutlu olduğunuzda diğer bütün ilişkileriniz de gelişir. Mutlu bir insan başkalarına son derece çekici gelir. Eğer daha fazla sevgi arıyorsanız kendinizi daha çok sevmeniz gerekir. İşte olay bu kadar basit. Bu eleştiri yapmamak, şikayet etmemek, suçlamamak, sızlanmamak ve yalnızlığı seçmemek demektir. İçinde bulunan zamanda kendinizden memnun olup kendinizi iyi hissettirecek düşünceleri şimdi seçmeniz anlamına gelir. Sevgiyi tecrübe etmenin tek bir yolu yoktur. Zira herkes sevgiyi farklı şekillerde tecrübe eder. Bazılarımız için sevgiyi gerçekten tecrübe etmek, kucaklanarak, dokunularak onu hissetmek demektir. Bazıları seni seviyorum gibi kelimeleri duymak ister. Kimileri de mesela bir buket çiçekle sevgiyi fiilen görmek ister. Genelde sevgiyi en kolay alış ve veriş şeklimiz onu göstererek olur. Size ayna çalışmanızı yaparak her gün kendinizi sevmenizi öneririm. Mümkün olan her an kendinize sevgi dolu olumlamalarınızı söyleyin. Kendinize karşı büyüyen sevginizi fiilen gösterin. Kendinize sevgi ve romantizm ile yaklaşın. Kendinizi şımartın. Kendinize ne kadar özel olduğunuzu gösterin. Hayat her zaman içimizdeki duyguları bize geri yansıtır. İçsel sevgi ve romantizminizi geliştirirseniz, onu paylaşacağınız doğru insanı tıpkı bir mıknatıs gibi çekersiniz. Eğer yalnızlık fikrinden tamamlanma fikrine geçmek istiyorsanız, çevrenizde ve içinizde sevgi zihniyetli bir atmos- atmosfer yaratmanız gerekir.
Sevgi, romantizmle ilgili tüm negatif düşüncelerin yok olmasına izin verin. Onun yerine sevgiyi paylaşmayı, kabul görmeyi ve tanıştığınız herkesi kabul etmeyi düşünün. Kendinizi gerçekten olduğunuz gibi severseniz dengeli, sakin ve güvende kalırsınız. Evdeki ve iş yerinizdeki ilişkilerinizin hepsi harika olur. Kendinizi insanlara ve durumlara farklı tepkiler verirken bulursunuz. Bir zamanlar sizin için çok önemli olan konuları artık gözünüzde o kadar da büyütmezsiniz. Hayatınıza yeni insanlar girer ve belki de eskilerden bazıları yok olur. Bu başta biraz ürkütücü gelebilir ama tazelenme ve heyecan dolu da olabilir. Unutmayın, neşeli şeyler düşündüğünüzde mutlu biri olursunuz. Herkes sizinle olmak ister ve ilişkilerinizin tamamı gelişip çiçek açar. Hadi şu olumlamayı söyleyelim. Varoluşumun tam ortasında sonsuz bir sevgi var. Ben sevgiyim. on altıncı gün ayna çalışması egzersizimiz. bir. İkinci gündeki ayna çalışması dersinize geri dönün. iki. Aynanızın karşısına geçin. üç. Gözlerinizin içine bakıp şu olumlamaları söyleyin. Seni seviyorum. Seni gerçekten seviyorum. dört. Bu kez isminizi de kullanarak gözlerinizin ta içine bakıp seni seviyorum. Nokta nokta. Seni gerçekten seviyorum deyin. Bu olumlamalar defalarca tekrar etmeye değer. beş. Eğer ilişkilerinizde sorun yaşıyorsanız gözlerinizin içine bakın ve derin bir nefes alıp şunu söyleyin. Bana iyi gelmeyen ve beni desteklemeyen tüm ilişkilerimi serbest bırakmaya niyetliyim. Bunu aynaya bakıp beş kez tekrar edin ve her seferinde bir anlam yükleyerek söyleyin. Söyler, söylerken kastettiğiniz ilişkilerinizi düşünün. on altıncı gün günlük yazma egzersizimiz. bir. Günlüğünüze çocukken sevgiyi nasıl tecrübe ettiğinizi yazın. Ebeveynlerinizin sevgiyi ve şefkati yansıttıklarını gözlemlemiş miydiniz? Sizi büyütürken sürekli kucakladılar mı? Yoksa ailenizde sevgi kavga, ağlama ve sessizliğin arkasına mı gizlenmişti? iki. Sevgiye dair on tane olumlama yazıp aynanızın karşısında çalışın. İşte bazı örnekler. Ben sevilmeye değerim. Sevgiye ne kadar açık olursam o kadar güvende olurum. Bugün hayatın beni sevdiğini hatırladım. Aşkın beni en uygun zamanda bulmasına izin veriyorum. üç. Yapmayı sevdiğiniz on şeyi yazın. İçlerinden beşini seçip bugün yapın. dört. Birkaç saatinizi kendinizi şımartmaya ayırın. Kendinize çiçek alın. Kendinize sağlıklı bir yemek ısmarlayın. Kendinize ne kadar özel olduğunuzu gösterin. beş. üç numaralı çalışmayı bu hafta her gün tekrar edin. on altıncı gün kalp düşüncemiz. Ben bir sevgi çemberinde yaşıyorum. Ailenizi bir sevgi çemberi içine alın. Aile bireyleriniz şu an yaşamıyor da olsa fark etmez.
Çemberi genişletip içine arkadaşlarınızı, sevdiklerinizi, iş arkadaşlarınızı, geçmişinizdeki herkesi ve affetmek isteyip de nasıl affedeceğinizi bilemediğiniz tüm insanları alın. Hepsiyle saygı dolu, birbirinize önem verdiğiniz, muhteşem ve uyumlu bir ilişkiniz olduğunu varsayın. Onurlu bir biçimde huzur ve neşeyle yaşayabileceğinizi bilin. Bu sevgi çemberinin tüm gezegeni içine almasına izin verin. Ve kalbinizi açın ki içinizde koşulsuz sevgiye yer açılsın. on altıncı gün meditasyonumuz. Sevgi iyileştiricidir. Sevgi en güçlü iyileştiricidir. Tanıdığınız herkese bol bol rahatlık, destek ve sevgi gönderin. Siz bu düşünceleri gönderirken size geri geleceklerinin bilincinde olun. Aile bireylerinizi, yaşayan ve yaşamayanları, dostlarınızı, iş arkadaşlarınızı ve geçmişinizdeki herkesi kucaklayan bir sevgi çemberini gözünüzün önüne getirin. Kendinizi de bu çembere dahil edin. Siz sevmeye değersiniz. Siz güzelsiniz. Siz güçlüsünüz. Kendinizi tüm güzelliklere ve içinizdeki koşulsuz sevgiye açın. Şu olumlamaları söyleyin. Kendimi sevgiye açıyorum. Sevmeye ve sevilmeye niyetliyim. Kendimi refah içinde görüyorum. Kendimi sağlıklı görüyorum. Kendimi yaratıcılık dolu görüyorum. İçinde karşılıklı saygı ve ilgi olan muhteşem ve uyumlu ilişkilerim var.